Hepinize merhaba arkadaşlar, ben AreaF2 Semih. Bugün sizlerle beraber AreaF2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tatilimi yaptım, çok rahatım ama bayağıdır da oynamadım gerçekten. Canım Builder oynamak istiyor. Neyle oynayalım? P99 yok ya, gelin Magnum'la oynayalım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. 7. ya da 8. gameplay videomuzun olması lazım. Call of Duty videosunda aslında beklediğimden daha iyi bir sonuç aldım ama AreaF2'ye tekrardan devam edeceğim. Bu izlenmeden dolayı değil, hani size dediğim işleyiş şeklinden dolayı artık 4 AreaF2 2 farklı video gelecek. Hani bugünden sonra. Çabuk olmam lazım, bu video çabuk olmam lazım. Neden çabuk olmam lazım? Çünkü 9'da dersimiz vardı ama hoca 9'da değil 6 demiş. Galiba telefon ters tutuyordu, bilmiyorum. Niye ters tutar bir insan onu da bilemeyeceğim. Ama öyle yani. 6'da tarih dersimiz var. O yüzden çabuk olup takımı sırtlanıp oyunu hemen bitirmemiz lazım arkadaşlar. Evet, bir tane Wildfire Termite'ımız var bir tane. Bir tane Phantom'ımız, bir tane de Magnet'ımız var. Abi şu karaktere Volcano hiç diyesim gelmiyor. Yemin ediyorum bu karakterde Volcano tipi yok abi bir kere. Bu adam halis mulis Termite yani. Bu arada biliyor musunuz bilmiyorum da Termite'ı metal düzeylere de koyabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Yani üstü metallemeleri pek bir şey fark etmiyor. Bu drop olaylarını düzeltmişler. Dün bir tane girdim iftardan sonra. Düzelmişti yani ama şimdi videoda olduğum için tekrar başlayabilir. Ama sıkıntı olmaz yani. Videoda pek çıkmıyormuş. Ben baktım ya, sizi rahatsız etmez. D'de buldular. Hemen şöyle gidelim abi. Bu haritayı az buz biliyorum. Yani öğrendim. O yüzden rahat oynayabiliriz. Esenler Otogarı'na götüreceğim size arkadaşlar. Burada bir tane Esenler Otogarı var. Hem de en alt 4. katı, 4. Şuradan girelim abi. Lan giremiyorum. Selamünaleyküm. Aldık mı puan? Alamamışız. Neyse, ağlamaya devam ki. Şurada bir yerde kamera vardı sanki. Şunu. Artık tetikli oynayacağım arkadaşlar şeyde. Daha rahat gelmeye başladı. Neydi onun adı? AreaF2'de tetikli oynayacağım. Daha rahat gelmeye başladı. Şimdi hep beraber şeye gideceğiz arkadaşlar. Gelin. Esenler Otogarı'na hoş geldiniz. Bakın. Bu Esenler'in logosu. Buradan böyle Esenler Otogarı'na giriş yapıyorsunuz. Hadi bakalım. Şimdi çok koşmayalım. Burada adam adam çıkabilir. Şurada bir yerde kamera var mı? Şurada vardı sanki ya. Aynen. Bu yerleri öğrendim yani. Bu yerleri bilecek kadar biliyorum haritayı. Kesinlikle burayı tutan biri var. Bak kesin diyorum. Şu an böyle gezineceğim. Şey açmayacağım. Shield açmayacağım. Çünkü yavaş gidiyoruz. Böyle en azından silahımız falan olur. Rakibi prefire ile vurabiliriz. Magnum daha güçlüymüş arkadaşlar bu arada. Ben size onu söyleyeyim. Ben bir ara P99 oynadım. Hop. Yanlışlıkla koştum. Magnum daha güçlü. Onu da söylemekte fayda var. Lan. Burada birileri var.
Birileri git diyor, birileri kal. Bir tane lighting var. Ses geliyor lan buradan. Üstümden ses geliyor abi. Ben ne yaptım? Leş gibi oynadım bu arada. O adam ölecek bir mermiye. Bir dakika. Şu an ekrana elim yapışıyor, o yüzden oynayamıyorum tam. Hop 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 hop. Bir dakika abi.
The target is under contention. The target is no longer protected.
Oh shit. Tamam, yıktık birini ama bizimkinin çabuk gitmesi lazım ki oraya. Benim parlaklığım niye düştü ki orada? Anlayamadım. <sighs> Monitör diyelim. Benim UAV burada duruyor. UAV burada duruyor UAV. İptal abi. O kaldırdı onu herhalde. Asist aldık lan. İki tane kilim boşa gitti. Bizim adam yardım edeceğim hiçbir kamera yok arkadaşlar bu arada. Tamam. Tamam abi. O da alabilir inşallah. Bir tane slow HP. Tamam. O da low HP'ydi. Ondan da asistimizi aldık. Çok iyi abi. Adam iyi topladı. Onu öldüremeyebilir bu arada. Öldürecek.
Mission failed.
Oo, adam iyi prefire attı.
All members have been eliminated.
Neyse, yapacak bir şey yok. 3 tane asistle bitirdik. Ama bizim adam da elinden geleni yaptı yani. Bakalım bak. Eğilip çıkacak, çok iyi vurdu bu arada. Prefire'ını beğendim. Artık hani daha güzel oyuncular geliyor karşımıza. Aynı takımda bize de aynı şekilde bize de iyi oyuncular geliyor. Hani böyle artık ya sen ne gerizekalısın ya falan dediğimiz oyuncular rastlamıyorum yani. Bayağıdır gelmiyor böyle 3-4 son 3-4 oyunuma gelmiyorlar. Umarım da bu maçta denk gelmeyiz çünkü videodayım. Gelirse çok kötü olur. Hadi bakalım. Video 20 dakika olacak yine büyük bir ihtimalle. Çekişmeli olur. Ve benim dersim başlayacak. Bakın sırf sizin için derse geç kalıyorum arkadaşlar. Bakın sırf sizin için. Sırf size video çekebileyim diye. Bakalım AreaF2 şu an bayağı büyümüş durumda. Baktığımda yine bir 20.000 falan indirilmesi artmış yani. 20.000 de az şey değil arkadaşlar. Yani Türkiye'de mi genelde galiba 20.000 de az oyuncu kitlesi değil. Oyun gitgide büyüyor. Bence PUBG'den daha çok oynanır bu zamanında. Gel.
PUBG ile kıyaslarsak bence sıkılırlar millet. Ya sıkılırlar millet. Cümlenin mükemmelliğine bakın abi. Yine cümle kuramıyorum. Aa, bu arada Kaan'a selamlar. Bak unutuyorum, her videoda unutuyorum. Kaan sana buradan selam olsun. Kaç videoda unutuyorum sana selam söylemeyi. Neydi? Dipçik Pines miydi? Öyle bir şeydi adı. AreaF2 Türkiye'de değiştirdi. Selam olsun sana. Konuşamıyorum abi. Heyecandan değil. Ciddiyim hani şey yapamıyorum böyle ağzım dönmüyor. Normalde de dönmüyor da hızlı konuşayım diye.
Room during the preparation phase.
Şimdi sen onu oraya bloklarsan küfrümü yersin abi. Şimdi kusura bakma, hemen şuralara. Şuradan ses geliyor lan. Hayır hayır hayır. Şuraya koymam lazım. O bu arada Jammer'ı gördü. Oraya bir ses mes geldi. Duydum abi, ben ses duydum. Şurayı reinforcelayalım. Tamam, Jammer birini durdurmuş. En azından sakladık abi.
15 seconds.
Hiçbir yerden gelemezler şu an. Bakayım buradaki Jammer'dan mı gelmiş?
10 seconds left.
Oo, benim Jammer'lar bayağı indiriyor ya. Ben burayı da reinforcelayayım dışarıdan.
5 seconds left. Target location hidden successfully.
Şurada bir yerde de var. Tamam. Saklandık abi ama Jammer'dan anlamışlardır bizim burada olduğumuzu. Şuraya da bir tane daha koyayım da işte şey falan oluyor ya, bomba falan atarlar diye. Şuradan böyle gidelim abi şimdi. İnşallah tepemizden çıkmazlar. Tepe olayından nefret ediyorum bu arada. Tamam, buradan bekleyelim. Gene şurada bekleyelim abi. Buradan gelebilirler. Ki geliyorlar galiba. Oo, üstümüzden geliyorlar. Üstümüze ruh attılar, duydum. Dur bakalım. Buradan sesler geliyor. Şuradan eğilelim de o kapıdan gelen olursa onu da vururuz. Abi bu oyunu böyle oynayacaksınız. Pusarak oynayacaksınız. Bir dakika ya, şu monitöre baksak mı? Esenler Otogarı temiz. Burası da temiz. Diğer kata ulaşamıyorum. Hii! Ben ne yaptım? Yanlışlıkla bastım. İşte tetikle de buna alışamadım arkadaşlar. Maalesef.
Target location has been found.
Buldularsa orada adamlar var abi. Şuradan dikkatli dikkatli gidelim. Üstten mi girdiler yine? Lan oğlum üstten girmeyin lan artık. Usanmadınız mı? Siktir, tek kaldım. Aa, tek kaldı pardon. Artık o kadar alıştım ki tek kalmaya, yemin ediyorum.
Mission completed.
Öyle de arkaladık abi hemen.
All enemies have been eliminated.
Easy. Vallahi o kadar çok alıştım ki tek almaya nefret ediyorum artık. <laughs> Casual girin abi. Casual'da cidden Rookie'den daha farklı şeyler oluyor. Daha rahat oyunlar, daha güzel oyunlar oluyor. Orada öğreniyorsunuz. Burada coşuyorsunuz mu diyeyim, <laughs> ne diyeyim yani. Burada öğrendiklerinizi uyguluyorsunuz. Ne alalım? Volcano mu alsak? Ne alalım abi? Magnet diyecektim, alamadım. Magnet de alamadım. Bu oyuna Builder oynuyoruz abi. Yapacak bir şey yok. Bu oyun Builder oynayasım yoktu hakikaten. Neyse oynarız abi. Builder zevkli çar bu arada. Benim hoşuma gidiyor Builder oynamak. Biraz sıkıntılı yani, alışamıyorsunuz. Alıştıktan sonra mahvediyor zaten. Bakalım bu sefer nereden girecekler? Ha, bu UAV'lerle bulalım. Bizim takım iyi kullanıyor ya onları. Buluruz gibime geliyor. Bakayım saat kaç? 41. Tamam abi. <laughs> 19 dakikamız var. 19 dakikaya kesin biter abi. 29 dakika sürmez bu oyun da. İnşallah sürmez abi. Ne diyeyim. Bazıları video niye bu kadar uzun oluyor demiş. Arkadaşlar videonun uzun olması benim hani sorunum değil. Neden benim sorunum? Yani sorunum dediğim benim suçum değil. Neden? Çünkü oyun böyle uzun sürüyor. Hani 3 roundluk olmasına rağmen 20 dakika. Ama seyir zevki bence güzel yani. Ben başka YouTuber'ların videosunu izlediğim zaman 20 dakika nasıl geçtiğini anlamıyorum. Demek ki siz bende anlıyor musunuz? Benim bir konuda eksiğim var demektir. Onu da zamanla şu bilgisayarım gelsin, montajlara da daha adam akıllı şekilde başlayacağım. Telefondan yapıyorum.
Mobile UAV the target location during the preparation.
Ne kadar yapabilirim anladınız mı? Bir gelsin öğreneceğim onu da. Bilgisayarda bilmiyorum ama bilgisayarda daha rahat yapıldığına adım gibi eminim abi. Şu şey yapan da gitmesinler.
Location A has been scouted.
Şurada C'de ha.
Target not found. Target location found.
Orada şey bulmuşlar diyecektim tam. Düşman. Uuu. Şimdi lan ne oluyor? Bak yine gitti. Şimdi de şöyle gelelim. Buralar temizmiş.
15 seconds until the battle starts.
Buralar temiz abi.
10 seconds left.
Jemro. Kurdu. Tamam, ben işaretleyeceğim, işaretledim abi.
5 seconds left.
Şimdi şunu da şöyle yapıyoruz. Nasıl? Şöyle.
Protect the target in the battle phase.
Tamam. Ben keşke Builder almasaydık oraya mahvederdim biliyor musunuz? Vallahi keşke Builder almasaydım. Ama yapacak bir şey yoktu. Rookie'yi de alamazdım vallahi. Rookie'yi pek sevmiyorum çünkü. Builder adamdır abi. Tamam, bizimkiler almış onu. Go go go. Bak böyle koşarak da açabiliyorsunuz bu arada. Onu da söyleyeyim. Hani onu kırdığınız koşarak açabiliyorsunuz. Şimdi geçelim abi. Şu bizim drone'un oraya gidelim. UAV'nin. Kamera vardı burada bir yerde de. O çok karışık abi. Ha. Çok enteresan bir yerdeydi. Ben onu çözememiştim. Hatta dün attığım oyunda öğrendim ben onun yerini. Gelin abi. Bak bak şunu görmüyorlar bak. Çık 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 çık.
Dur abi. Termite kur sen şunu. Aynen öyle. Açıl. Ama Jammer var orada, doğru. Bir dakika. Lan. Onu nasıl yaptı? Aç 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 şunu. Selamünaleyküm.
Target is under contention.
Adam yok burada.
The target is being protected.
<laughs> Adam oraya saklanmış.
Completed.
Yazık lan. Beyler düşünsenize böyle etrafınızda 5 kişi var ve sadece orada saklanabiliyorsunuz. <laughs> Şu çaresizliğe bakar mısın? <laughs> Yazık lan adama. Hep de bu adam kalıyor biliyor musunuz bunlardan? Vallahi üzüldüm şahsen. Hadi bakalım. Bakın harita öğrenince cidden rahat oynamaya başladım ya. Diğerlerini de oynayamıyordum abi. Ne oynayayım? Lighting mi oynayayım? Hadi gelin yine Slance oynayayım. Hep de aynı karakterler oynayayım. Yok, Lighting oynayacağım. <laughs> Aynı karakterler oynayıp Boulder oynuyorum. Slance oynuyorum. Başka bir şey oynamadım ki. Ne oynadık? Geçen oyunda Slance mi oynadım? Dur bakayım. Yine Attacker'da bu Boulder oynadım. Slance oynadım. Boulder oynadım. Slance oynadım. Yok öyle. Lighting oynayacağım bu video. Hadi bakalım, bu video kısa da bitebilir abi. Bu şey alırsak bu oyunu video kısa biter. Hem de 20 dakika olmamış olur. Hani video çok uzun diyorsunuz ya bazen. Arkadaşlar videoyu çekmemi istediğiniz, serisini çekmemi istediğiniz videoları yazın. Şimdi AreaF2 Banko. Bunu hep çekeceğim zaten. Çekeceğim oyunu da biliyorum ama hani şey bilmiyorum. Siz söyleyin. Hani onun dışında ne çekeyim? Hangi serileri izlemek istersiniz hadi. Hani mesela şu an düşünüyorum, mesela beni izleyen kitle nasıl bir oyun sever? Çatışma oyunlarını sever. Ama hani bunu izleyen de sadece çatışma oyunu sever diye bir şey diyemeyeceğim. Çünkü herkesin milyondan farklı oyun zevki var. Yani bunu da sever, onu da sever. Siz yorumlarda belirtirsiniz. Bana gerçekten çok yardımcı olmuş olursunuz. Bir Warface'i deneyeyim dedim. Yani şahsen bilgisayar versiyonunda önceden oynadığım için pek beğenmedim arkadaşlar. Hani oynar mıyım sanmıyorum oynayacağım.
Reinforce the room during the preparation.
Bir dakika. Heh. Şuraları reinforcelayalım hemen. Şu iki tarafı. Üst tarafı da biz beraber tutarız abi. İnşallah Jammer göstermez. Umarım. Bakalım bakalım. Tamam, burayı reinforceladık.
Target location, 15 seconds until the battle starts.
Buradan geçelim. Sizce öyle olur mu?
10 seconds left.
Jammer'lar göstermek için vardır abi. Bak bir tane daha geliyor ama o gidecek şimdi Jammer'ın oraya.
5 seconds left.
Blokladık. Şurayı da şey yapalım abi. Bloklayalım. Shocker'ı kullanmadım. Niye kullanmadım bilmiyorum. Ah, kullanayım. Biraz gereksiz oldu ama olsun. Şimdi yine seri oynayacağız abi. Lighting aldıysak seri oynayacağız. Üst katı tutacağız.
Bakalım buradan geliyorlar mı? Çok beklemeyelim burada da. Geliyorlar bu arada. Aynen öyle. Geliyorlar abi. Neyse bir dakika biz şuradan şu... Bu buraya bakıyordu. Ananı. Arkamdan vurdu değil mi? Arkamdan vurdu. Ben adam o kadar arkadan vurursam o da beni öyle arkadan vurur abi. Diğer adam alırdım bu arada da bir şüphelendim yani. Arkamda falan bir yerde vardır diye. Şimdi ben onların yerini hemen göstereyim onlara. Buradan değiller. Aa, oranın kamerası yok. Bakalım böyle. Arkadaşlar kameralara bakın bu arada. Aynı takım arkadaşınız buradan ses geliyor. Takım arkadaşınıza yardım etmek için gayet önemli şeyler bunlar. Burada jammer var. Heh, burada adam bakın. Hop. Bir daha ses geliyor. Yine mi gelecekler abi? Şurada tuzak var. Bizim adamın tuzağı halleder aslında onu. Ben göreceklerini sanmıyorum. Çok bodoslama giriyorlar. Bakalım bakalım.
Mission completed. All enemies have been eliminated.
Bitti abi oyun. Bu sefer de az yine öz oyun oldu. Takım çok iyiydi bence. Arkadaşlar şimdi şunu da fark ettim. Seviyeniz fark ettikçe arttıkça oynadığınız oyun şeyi de değişiyormuş. Haberiniz olsun yani. Yok benim takıma feeder'lar geliyor falan demeyin. Ben öyle diyordum. Değişiyor yani artık. Çoğu oyun böyle böyle takımla anlaşırsam sürekli kazanıyoruz. Bu sefer de full takım oyunu oynadık abi. 4 tane <laughs> asistim var anasını satayım. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Ben zaten dersim var. Ben de derse gireceğim birazdan. MVP seçildik. Her neyse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.